Ay ya. Oy benim kara gözlüm ya. Yeri nasıl da bomboş. Yokluğu nasıl da belli oluyor be ana.
Allah seni bana bağışladı ya oğlum. Gerisi hiç umrum bile değil. Hadi girelim içeri, hadi.
Ana şey yapsana.
Ha. Ha, e, Habibe, kızım. Sağ ol yavrum. Bak geç oldu. Anan da merak etmiştir. Hadi sen eve git artık ha.
Sağ olasın ya, Allah razı olsun.
Oldu, ben gideyim o zaman. Haceli.
Ha.
Geçmiş olsun tekrardan.
Çok sağ ol ya, Allah'a geldin şey yaptın et. Sağ olasın ya.
Hayırlı geceler Mahmure.
Hayırlı geceler güzel kızım benim. Hadi. Hadi bak. Hadi yavrum. Yürü yürü. Hadi gel.
Fatma. Fatma. Fatma biz geldik. Ha. Fatma nerede ana?
Oğlum geç sen şöyle bir otur.
Anacığım bir şey soruyorum sana. Fatma nerede? Bırak şimdi oturmayı. Fatma nerede?
Oğlum bak. E,
Allah Allah. Anacığım anlamıyor mu ya? Fatma nerede?
e, bak oğlum ben şimdi
Anacığım bak kurban olayım ya. Lafı eveleyip geveleme. Sana bir şey sordum ben. Cevap versene. Karım nerede benim?
Götürdüm konağa bıraktım.
Ne? Neden? Ne yaptın sen ana? Ne yaptın?
Konağa geri bıraktım.
Ay Allah'ım ya. Ana sen delirdin mi ya? Sen niye? Na, nasıl böyle bir şey yaptın? Niye?
Bak Haceli sen sinirlenme, şöyle bir otur da ben sana anlatacağım neden yaptığımı. Otur.
Ya bir de otur diyor ya. Bir de otur diyor ya. Bir cevap ver bana. Niye böyle bir şey yaptın? Ha?
Fatma. Fatma gebeymiş oğlum. Seni kandırmış. Onun için böyle apar topar evlenmiş. Ya oğlum, Hacelem. Bak ben bu kızdan sana hayır gelmeyeceğini biliyordum ama işte en doğrusu bu oğlum.
Ana. Ya sen nasıl olur da benden habersiz benim karımı konağa geri götürürsün ya? Ha? Ya sen nasıl böyle bir şey yaparsın? Nasıl ha?
Sen anlamıyorsun galiba Haceli. Fatma gebe diyorum. Bebek de senden değil. Ne yapacaktım? Alıp Fatma'yı baş köşeye mi oturtacaktım? Millet ne der oğlum, hiç düşündün mü?
Neyse. Bitti gitti. Kurtulduk. Bebek kimdense ona gitsin artık. Bizi ilgilendirmez. Biz de yarından tezi yok. Erkenden mahkemeye gider bir boşanma dilekçesi veririz. Sen de boşanırsın. En doğrusu bu oğlum. En doğrusu. Bizim de bir haysiyetimiz, gururumuz var değil mi Haceli?
Karımla ne edeceğime ben karar veririm ana, anladın mı? Ben karar veririm, sen değil, ben karar veririm.
Ne diyorsun Haceli? Ne diyorsun Haceli?